DEM Parti, Van Büyükşehir Belediye Eşbaşkanı seçilen Abdullah Zeydan'ın memnu haklarının Adalet Bakanlığı'nın mesai bitimine 5 dakika kala yaptığı itiraz üzerine geri alındığı açıklandı. Daha önce YSK, Zeydan'ın adaylık başvurusunu kabul etmişti. Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi Van'da Büyükşehir Belediyesi ile 3'ü merkez 13 ilçe belediyesinin tamamını kazandı. DEM Parti'nin açıklamasına göre 29 Mart 2024 Cuma günü mesai bitimine 5 dakika kala Adalet Bakanlığı idari bir karar ve yazıyla 2022 yılında memnu haklarını alan ve tüm yasal denetimlerden geçen Zeydan'ın memnu haklarına itiraz etti. Mahkeme aynı gün kesinleşmiş memnu hak kararını geri aldı ve memnu hak talebini reddetti. Karar henüz kesinleşmeden itiraz ve temyiz hakkı kullanılmadan da YSK'ya bildirimde bulunuldu. YSK daha önce Zeydan'ın adaylığını onaylamıştı. DEM Parti eş genel başkanları Tuncer Bakırhan ve Tülay Hatimoğulları, Van'ın seçilen eş başkanı Abdullah Zeydan'ın seçilme hakkının elinden alınmasına tepki gösterdi. Bakırhan, Van halkına siyasi pusu kuruluyor dedi. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Bakırhan, seçime 2 gün kala mesai bitiminden 5 dakika önce Adalet Bakanlığı, Van Büyükşehir Belediye Eş Başkanımız Abdullah Zeydan hakkında hukuksuz şekilde memnu hakları ile ilgili kararı geri aldırmıştır, diyen Bakırhan devamında şunları söyledi. Bunun adı hukuksuzluk ve demokratik hayatın ihlalidir. Bugün Van halkının iradesi korunmazsa yarın başka bir kentin iradesi hiçe sayılacaktır. Demokrasi, hukuk ve adalet için herkes Van halkının iradesini savunmalı. Bu siyasi kumpas ve pusuya karşı halk iradesinin yanında olmalıdır. Hatimoğulları ise şöyle konuştu. Tüm siyasi partilerin de ifade ettiği üzere milletin iradesi sandıkta tecelli eder. Van'daki sandık sonuçları Van halkının tercihidir. Bu sonuçları hile, kumpas yoluyla değiştirmek halkın iradesine açık bir darbedir. Siyasi, bürokratik ve her aracı kendi hile ve usulsüzlüklerinin aracı kılan bu aklı reddediyoruz. Van halkına karşı geliştirilen bu kirli oyunları kesinlikle kabul etmiyoruz. İktidarı halkın iradesine saygı duymaya çağırırken, başta Van halkı ve demokratik kamuoyu olmak üzere herkesi bu açık haksızlık, irade hırsızlığı karşısında duyarlılığa davet ediyoruz. Karara tepki gösteren CHP Diyarbakır Milletvekili Sezgin Tanrıkulu da şu ifadeleri kullandı. Yine AK Parti'nin halk iradesine tahammülsüzlüğü, belediye başkanlığını kazanamamış adayına verme girişimi, aynı örnekleri 2019 seçimlerinde Diyarbakır Bağlar ve diğer 3 ilçede görmüştük. Bu kez Van Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı gasp etmeye çalışıyorlar. Yargı ve YSK bu hukuksuzluğa alet ve aracı olmamalıdır. Pamuk ipliğine toplumsal bakışımızı dinamitleyecek bu girişim kabul edilemez. Tüm gücümüz ile karşı duracağız. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımızı izlediğiniz videonun sağ alt kısmındaki abone ol butonuna basarak takip edebilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım.